Yapılandırılmış dikkat programı Check-Up nedir? Hangi yaş aralığındaki öğrencilerin kullanımı için geliştirilmiştir? Dikkat eksikliği, dikkat dağınıklığı, hiperaktivite, dürtüsellik gibi alanlardaki etkisi nedir? Dikkat, son yıllarda özellikle öğrencilerimizde oldukça ehemmiyeti artan bir konu. Özellikle dikkat eksikliği ve dikkat dağınıklığı gibi durumlar ve buna eşlik eden hiperaktivite dürtüsellik dediğimiz, yani combined tip dediğimiz bozukluklar sıklıkla karşımıza çıkıyor. Hangi konuyu çalışacak olursanız, yani okuma çalışması olabilir, yazma ya da aritmetik işlemler olabilir, öğrencilerimizin dikkat konusunda belirli bir performansa sahip olmaları oldukça önemli ve özellikle sürdürülebilir dikkat gibi dikkatin alt bileşenlerinden çok önemli bir konunun öğrenciler tarafından yeterli bir performans gösteriliyor olması gerekiyor. Check-up müdahale programı öğrencilerin dikkat performanslarına nasıl destek sağlar? Öncelikli olarak öğrencilerimizle, yedi ile on yedi yaş arasındaki öğrencilerimizle bir değerlendirme gerçekleştiriyoruz. Burada, bu değerlendirme süreci içerisinde öğrencilerimizin odaklanmış, sürdürülebilir seçici değişken ve bölünmüş dikkat performanslarını ölçüyoruz. Burada belirli değerlerle birlikte öğrenci performansları sonuçlanmış olacak. Çıkan bu sonuçlarla birlikte müdahale programını uygulamaya başlıyoruz. Test sonucuna bağlı olarak her öğrenciye uygun yapılandırılmış bir program da otomatikman sunuluyor. Sadece test sonuçlandırmakla kalmayıp aslında test sonuçlarına bağlı olarak da bir eğitim planı da sunuyor program. Bu anlamda işinizi çok ama çok kolaylaştırıyor ve süreden ciddi oranda tasarruf etmiş de oluyorsunuz. Peki program nasıl kullanılıyor ya da ne kadar zamanımızı alıyor? Ana hedefimiz çevreden gelen uyaranlara reaksiyon verilmesi ve uygun davranışların öğrenci tarafından seçilebilmesi ve eyleme karşılık belirli bir süre boyunca davranışın devam ettirilebiliyor olması ile ilgili bir süreç yönetiliyor. Burada öğrencilerimizin dikkat süresinin öncelikli olarak arttırılması hedeflenmektedir. Tabi burada görsel, işitsel ve kinestetik uyaranların varlığında bu çalışmaların yapılması en büyük hedeflerimizden bir tanesi. En kolaydan en zora gidecek şekilde bir sarmal oluşturulmuş durumdadır programımızda. Odaklanmış dikkat en kolay etkinlik kitabımızla başlar. Sürdürülebilir seçici değişken ve bölünmüş dikkat diye de devam eder. Programın içerisinde görsel uyaranlar, işitsel uyaranlar ve kinestetik uyaranlar bulunur. Bunun haricinde etkinlik temelli uygulamalarla da aslında dikkat konusu tüm birleşenleriyle birlikte öğrencilerin kullanımına ve uygulayıcıların da rahatlıkla takip edebilmelerini olanak sağlar şekilde planlanmıştır. Öğrenci etkinliği tamamladığında kendisinden önceki kitaplar ve etkinlikleri de gömülü bir şekilde uygulamış, kendisinden sonra gelecek olan kitap ve etkinliklere de öğrenci hazır bir hale getirmiş bir şekilde öğrencileri hazırlar. Peki program ne kadar sürer? Programın süresi test sonuçlarına bağlı olarak değişkenlik gösterse de ortalama olarak altı ayda bitirilir. Test sürecine gelecek olursak, altı ayda bir yinelenmesi gereken bir değerlendirme envanteri var. Test sonuçlarına bağlı olarak öğrencilerinizin gelişimlerini grafikleştirerek de aslında gözlemleyebiliyorsunuz. altı ayda bir yapılacak olan değerlendirmeler, öğrencilerinizin programın geri kalan kısımlarında nasıl bir akışla ilerlemesi gerektiği noktasında da sizlere yol gösterici olacaktır.